Elimizde şarjlı matkap Berner'in şarj aleti var. Cihaz şarj etmiyor. Daha önce kurcalanmış. Öncelikle gelen elektrikte sorun var. Kabloyu değiştik. İçi dört tane vida yardımıyla açılıyor. İçini açtık. Öncelikle dört yüz yetmiş mikrofarad kapasitörde aşırı ısınma buldum. Bunu devreden söküp ölçmek istiyorum. Kapasitörü devreden çıkarttım. Kapasitör kesinlikle arızalı. Yerine yenisini taktık. Cihaz hala çalışmıyor. Arıza aramaya devam ediyoruz. Cihazda P W M entegresi de arızalı. T O P iki yüz elli altı E N. O da patlamış. Birazdan onu da göreceğiz. O parça elimde yok. Onu sipariş vermek gerekiyor. Bakın bir kapasitör daha patlak. Bunu da değiştireceğiz. Hemen P W M entegresini görelim. Optocoupler'da da arıza var. Hiçbir şekilde değer vermiyor. Bunu da değiştirdik. Ama hala sonuç yok. Patlak bir diyotumuz var. Onu da değiştirdik. Şu an muhtemelen P W M entegresini takınca bu cihaz artık çalışacak. Umudum o.